Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. Bugün size futbol sahası nasıl yapılır onu göstereceğim. Futbol sahası yaptığım için burası çıkmış olacak. Video çok sessiz ha. Böyle sessizlik devam ederse ben böyle her şeyi yaparım ha. Çok sessiz olmayı da giriyor. Mesela gerçek futbol maçı. Gerçek futbol maçı yapayım mı? Bulah Yılmaz'ı oyuna atayım. Tamam mı? Hatta boş ver. Boş ver. Ben onun yerine köylü oyuncusu sokarım. Topu alırım, yaparım. Hadi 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 ya. Abi bu sahayı ben ölçülerle aldım. Şurası şuradan şuraya gitmesi 14. Şuradan şurası 26. Bir de şuradan şurası 14. Nasıl? Hepsinin ortalaması da 7. Birisi 7, birisi 13. Şöyle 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 şöyle. Bu arada like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sonunda da söyleyeceğim zaten. Bazı sesler gelebiliyor. Olabilir çünkü üstte kavga var. Çok oh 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 diye. Şaka ya. Çocuk. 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 Neyse arkadaşlar, ben burayı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı bayağı büyüttüm ama bayağı bayağı. Tamam işte şöyle. Arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Şu an gece de şu Steve'in orada yatak vardı. Şey yapayım. Burası biraz saymaz gibi ama. Biraz şey bayağı ben çalıştım. Baksana ayı kadar sağ. Stadyum bile olabilir lan bura. Şimdi ölçülerini ben şuraya yazdım. Şu sarı yüne artık gerek yok. Şimdi bazı yerlerini şöyle koyu yünleri doldurun. Şöyle mesela. Tamam, diğer sahaya da dolduralım. Ama diğer saha çok küçük kaldı bence. Burası da mı çok? Ayna var. Arkadaşlar ayna diye soruyorum. Bakalım şurada kaç tane kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Tamam, şurası 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7. 2 blok daha fazla. Şuraya 2 blok büyütelim.
Ben şuraya iki blok daha yanlış yapmışım. Şimdi ben hemen şuraya kazıp gelirim bakalım. Şöyle kazacaksınız işte. Bayağı hızlı kazıcı olduğumu söylememiştim. Şimdi söylüyorum. Bakın. Bakın. Bakın şimdi işte. Tam bu kadar yeter. Şu diğer kalan yerleri de şey yapacağız. Normal bildiğimiz açık yeşil. Normal ikisi de yeşil ama Minecraft'ta hata olduğu için, yani şu yünler hatasında bayağı hata olduğu için şey böyle oluyor. Bir de çok güzel olmuyor ama yani. Orta saha çok güzel oluyor. Orta saha bayağı güzel oldu. Ne olmuş? Çılgın erkekler mi? Neyse boş verin arkadaşlar siz bunu. Ya Allah'ım ya. Koyunlar benim gücüme gidiyor. Mesela kendiliğinden benim yapma adıma çok güzel olurdu ha. Böyle bir düşünsenize. Kendi futbol sahanız var. Siz de bunları yaparsanız sevinirim. Çok beğendiyseniz abone olun. Böyle orta beğendiyseniz tamam falan deyin. Böyle acayip beğendiyseniz her videomuza beğenin. Şimdi şurada basketbol sahası Steve var. Şurada tuzaklar var. Tuzaklar arkadaşlar 3 bölüm olduğu için fazlalaştırmak istemiyorum. Yani tuzaklar. Bildiğin tuzak. Herkes yapabilir. O tuzaklar da zaten en önemli tuzaklar da artık onların da nanası gitti. Şöyle hemen dolduralım ya. Çok çok büyük saha olduğu için dolmuyor. Bak daha diğer taraflar var. Neyse ben bunları yapıp geri dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben sahayı tamamladım. Şöyle koyu var. Söylediğim gibi kirli. Şimdi kale işini şöyle yapmak istiyorum. Kale şuradan şöyle, tamam. Şöyle tam 3 tane, 2 tane mi oldu? 3.
Ben kaleleri yapıp tekrar geliyorum. Arkadaşlar kaleye düşündüm ki şu taşlardan yapmalıyız. Kuars bloğuymuş. Unuttum adını ya. Vallahi ben de bayağı şeyleri unutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kale 5 adım fazla olacak. Yani şöyle oynayın. Şöyle çok küçük olur. Şöyle 5 tane yukarı. Hatta 3, 4 tane. Daha 5 ya. Adamlar anca zıplar. 3, 4, 5. Şu kale üstünde çit de yapabilirsiniz. Valla ben çit de yapacağım. Sizin o da sizin kararınız. Şöyle gözüküyor işte. La kapı gibi oldu. En iyisi şey bak. Allah'ım emekten çok. Gerçekten kapı gibi oldu. Futbol sahası olması için bildiğin kuars bloğu koymalıyız. Böyle. Şimdi ölçüsü de tam şu an şuranın ölçüsü. Evet. Yani şunun tam yanı, tamam şura. 4 5 1 2 3 4 5. Daha bir sonraki videona yapacak. Şöyle çok küçük gözüküyor. Diğeri de herhalde oranın, evet. Arkadaşlar işte futbol sahası benim yaptığım böyle yani. Acayip güzel diyor değil. Şuralar şöyle çok artı olunca şöyle çok kötü gözüküyor. Şöyle bildiğin çimeni alalım. Fazla gelen yerleri yap. Çünkü öyle çok kötü gözüküyor. Mesela şu ikisini de kır. Şu da gitsin. Şöyle. Vallahi futbol sahası güzel oldu da benim ilgimi çeken şey. Şöyle bakalım. Güzel. Arkadaşlar işte güzelliği böyle. Size beğenirseniz like atmayı unutmayın ya da beğeni ya da adı nedir? Beğeni ya da abone. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.